Bugün Park Güell günü. Park Güell'e geldik. Vallahi biraz zor geldik çünkü ulaşım sıkıntı. Metro ile geldik. Metro çok karışık. Güç bela istasyonu bulabildik. Biraz sonra gireceğiz içeri. Dışarıdan böyle. Aşağıdan da yürüdük metro durağına. Epey yürüdük. Güya yürüyen merdiven vardı ama bulamadık orayı. Çok yürüdük. Bakalım içerisi nasıl. Park Güell girişi de burası. Biraz da içeri gireceğiz. Park Güell'deyiz. Şu girişte ilk ziyaret ettiğimiz ev ve şurada bir ev daha var. Biraz sonra çıkışta orayı da göreceğiz. Çıkış şurası. Bu sütunlu yerdeyiz. Evet. Evet, Park Güell'den Barcelona deniz manzarası, sahil orada. Burada ileride sağ tarafta işte ikinci ev, büyük ihtimalle işte yer sahiplerinin villası orası. Biraz önce de orada çektiğim Gaudi'nin eviydi. Park Güell'de seyir terasındayız. Şu oturulacak banklar rastgele seramiklerden oluşturulmuş, yani buraya özel değil. yüz on metre uzunluğunda bir oturacak alan. Gördüğünüz gibi çok kalabalık. Çok da sıcak. Şöyle boş bir alan. Şimdi o manzaraya gideceğiz. Park Güell içerisinde Gaudi'nin evi burası.
Yani elli altmış civarında planlanmış villa. İki tanesi tamamlamış, bir tanesi de bu. Evet. Şöyle büyük bir park. Oralarda gezeceğiz.